Herkese merhaba. Bugün İstanbul Üniversitesi Tarihi Beyazıt Kampüsü'ndeyiz. Sizleri İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin önemli bir simgesi haline gelmiş olan Havuzlu Bahçe'ye götürüyor ve İstanbul Hukuk öğrencilerine sorular soruyor olacağız. ILSA Havuzlu Röportajlarına hoş geldiniz.
Merhaba, adını öğrenebilir miyim?
Hüma.
Bartu Topçu.
Mete.
Mert.
Irmak.
Adım Ökkeş.
Duygu.
Bengü.
İsmim Deniz.
Emre Uzun ben.
Emre Karakaş.
Seymen Küçükbaş benim de.
Merhaba, Yıldız ben.
Kampüste en sevdiğin yer neresi?
Mecburen Havuzlu Bahçe.
Vefakar. Değil, Havuzlu.
Tabii ki Havuzlu.
Ön bahçeyi seviyorum. Sakin, sessiz, güzel bir yer.
Havuzlu.
Havuzlu. Peki Havuzlu'da nasıl vakit geçirmekten hoşlanıyorsunuz genelde?
Kahve, kahvem nerede hayatım? Kahve içmek, muhabbet etmek, belki sınavları değerlendirmek.
Arkadaşlarımla toplanıp zaten bir sürü halinde geziyoruz birazcık. Sohbet etmek, muhabbet etmek bu şekilde.
Kampüsümüzle ilgili en sevdiğin şey ne?
Kampüsümüzde en sevdiğim şey aslında tarihi yapısını çok seviyorum ben okulumuzun. Zaten her gördüğümüz yerde bir tarihi şeyi hatırlıyoruz. Onun dışında zaten arkadaşlarımla havuzda oturmayı, sohbet etmeyi çok seviyorum.
Benim düşünmem lazım biraz. <laughs> Farklı öğrenciler olduğu için tanışmada şudur budur ilişkiler iyi bir şekilde kurulabiliyor. Onun dışında da pek fazla hani kampüsün maddi şeyi özelliğini ben görmedim. Yani derse girmesek de en azından hani arkadaş çevremizden dolayı okula geliyoruz. Bu anlamda iyi.
Yani burada oturmak bile iyi aslında.
Havası güzel.
Benim kampüste en sevdiğim şey havuzlu bahçe. Böyle özellikle yaz dönemlerinde burada kahve içip sohbet etmek çok zevkli oluyor.
Kampüsümüzle ilgili en sevdiğim şey Havuzlu Bahçe'nin yani sosyal yapısı.
Çok sosyal olması.
Ben yeşil alanı özellikle burada gelince insanların tarihi hissetmelerini seviyorum yani. Böyle okul Türkiye'de şu an çok az.
Tarihi bir kampüs olması çok güzel bence.
Kampüsle ilgili en sevdiğim şey bir kediler, ikincisi tabii ki arkadaşlarım.
Kampüsümüzle ilgili en sevmediğiniz şey ne?
Hocalarla iletişim biraz zor. Onun dışında biraz kirli çevre.
Özellikle hafta sonları temizlik falan hiç olmuyor. Çöpler dolu.
Bir de yemekler çok kötü.
Yemekler bayağı kötü. Geçen senelerde yine biraz daha iyiydi.
3 yıldır kötü.
Yok bak, her sene biraz daha kötüye gitti. O biraz sıkıntı oldu, anladın mı?
Bu sene en kötüsü.
Fiyatı arttıkça tadı kötüleşiyor.
Kesinlikle.
En sevmediğim şey yani yabancıların ziyaret etmesi.
En sevmediğim şey biraz alan kısıtlılığı diyebilirim. Bir de kütüphanelerde sınav dönemleri yer bulamıyoruz. O biraz sıkıntı, yani ders çalışma alanlarının artmasını isteyebilirim.
En sevmediğim şey aslında okulun içiyle alakalı değil de dışıyla alakalı. Yani çevresi çok aşırı kalabalık. Bu insan yoğunluğu içinde hem okula ulaşımımız zor oluyor hem de mental olarak yoruluyoruz yani.
Okulumuzdaki sosyal yaşam hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bence biraz daha hareketliliğe ihtiyacımız var.
Ders yoğunluğundan pek sosyal yaşam da olmuyor zaten. Hareketlilik de az.
Peki bu hareketliliği arttırabilmek adına okulda hangi değişikliği görmek isterdiniz?
Bence havuzda daha fazla aktivite yapılabilir. Kulüpler arası belki daha fazla çalışma olabilir.
Sosyal yaşam hakkında şunu düşünüyorum. Yani kendi arkadaşlarımız havuzlu bahçede otururken yani sosyalleşebiliyoruz ama okulun düzenlediği etkinlik sayısı oldukça az. Bunun yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Söyle.
Sen söyle hadi.
Şimdi buraya gelince insanların çok büyük beklentileri oluyor. Kampüs hayatı, işte üniversite hayatı vesaire. Buraya geldikten sonra bir tık o rüyalarındaki kampüs hayatına, üniversite hayatına kavuşamıyorlar.
Bizim hukuk fakültesi öğrencileri olarak özellikle sosyalleşebildiğimiz tek yer neredeyse Havuzlu. Evet, memnunuz, seviyoruz ama daha fazla alana ihtiyacımız var. Özellikle bu kadar kalabalık bir fakülteyken çok daha fazla alana ihtiyacımız var. Ekstra kapalı alana da ihtiyacımız var. Yağmur gibi durumlarda sığınabileceğimiz kapalı bir alanımız yok maalesef.
Amfiler kalabalık olduğu için, okulumuzun mevcudu da fazla olduğu için bence sosyal hayat, arkadaşlıklar daha çok kulüpler üzerinden ilerliyor. Bu anlamda okulumuzun çok güzel bir kulüp zenginliğine sahip olduğunu düşünüyorum. Ben aradığım her şeyi bulabiliyorum hani bir kulüpte.
Yani okulumuzda pek bir sosyal yaşam olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Dürüst davranmak gerekirse. Yani yeni bir kantin falan açtılar işte. O kadar. Onun dışında pek bir şey yok okulda.
Peki bu noktada imkanların arttırılması gerektiğini düşünüyor musun? Veya senin için nasıl arttırılabilir bu imkanlar?
Yani kesinlikle insanların oturabileceği, sosyalleşebileceği daha düzgün bir yerler yapabilirler. Okulda alanlar var ama kullanılmıyor bence. Çok daha atıl vaziyette duruyor diye düşünüyorum ben. Özellikle ön taraftaki alanlar.
Ya sosyal yaşam öğrencilerin tamamen kendi inisiyatifine bırakılan bir şey oldu bizim okulda. Çok fazla sosyal etkinlik düzenlenmiyor ama kulüplerle pekiştirilmeye çalışılıyor. O da hani gerçekten kişinin çaba sarf etmesi gerekiyor.
Peki okulumuzda bir şey değiştirme hakkın olsaydı bu ne olurdu?
Öğrencilerin kaynaşabileceği, sosyalleşebileceği veya öğrencilerin tatmin olabileceği hiçbir aktiviteye izin verilmiyor, müsaade edilmiyor. Sadece kendi keyiflerine göre, kendi istedikleri ölçüde bir etkinlik ortaya çıkartılıyor. Bu zihniyetin değişmesini istiyorum.
Kampüste değiştirmek istediğim bir şey yok. Kesinlikle kampüse yurt eklerdim ve bütün öğrenciler burada yaşardı. Onun haricinde de bol bol konser, etkinlik, o tarz şeyler eklerdim.
Sen ne eklerdin dostum?
Bence öğrencilerin bir arada yaşayıp burada bir şeyler paylaşabilecek herhangi bir etkinlik veya mekan kesin yani.
Bir bilardo salonu falan Olabilir yani. Bilardo, masa tenisi, langırt, yani bir şeyler olabilir ya bence.
Langırt, evet. Mesela bir kafe yapılıyor.
Evet.
İnsanlar oraya hemen yiyor. Çünkü buna açlar Yani.
evet.
Bunu istiyorlar insanlar.
Peki kütüphanelerden faydalanabiliyor musunuz?
Yer bulursak.
Ben çok fazla kütüphanede çalışan biri değilim ama gittiğimde de genelde yer bulamıyorum. Ama yine en fazla 10 dakika bekliyoruz. Yani o kadar da abartılacak bir yoğunluğu da yok bence.
Yani saat Beklediğim var.
10 dakikayı geçmiyor o zaman. O kadar da hani bence birazcık da abartılıyor.
Belki kütüphanede 10 dakikadan fazla da çalışmamışsındır.
Yani. Yani hani çok girmeyelim oralara.
Okuldaki kütüphanelerden sınav zamanı hariç faydalanabiliyorum ama sınav zamanları okul o kadar kalabalık oluyor ki maalesef faydalanamıyorum.
Peki bununla ilgili neyin değişmesini isterdin?
Ya daha çok alan yapılabilir ya da belirli sınırlamalar getirilebilir. O zaman daha rahat kullanabileceğimi düşünüyorum.
Şu okulda şöyle, bu okulda böyle, biz böyleyiz falan demek istemiyorum ama hani hiç bu okulda olmasaydım, yani ilk kez İstanbul Üniversitesi'ne bir yabancı olarak gelseydim, ambiyans olarak şu iki kütüphaneye girmek çok hoşuma giderdi. Ama hani bir de şöyle bir gerçek var ki Evet, yani bir de 7000 kişi falan diye biliyoruz hukuk fakültesinin nüfusunu.
Bir de soğuk olmasa.
Böyle bir durumda bu insanlar bu kütüphaneleri sığar mı? Hani bu ayrı bir soru işareti ama ambiyans
Aşağı taraf kütüphane yapıldı galiba.
Evet,
Merkez kütüphanesi açılınca bence rahatlayacak yani.
Ama ambiyans olarak falan çok hoşuma gidiyor. Yani romantize etmek istemiyorum. Bence öyle.
Kütüphaneden faydalanıyorum ama tabii ki yetersiz kalıyor. Çünkü sandalye sayısı az. Bazen bir masaya böyle yan yana 4 sandalye falan koyabiliyoruz. Yani yetersiz ama erken gelip yer kapmaya çalışıyorum.
Fakültemizdeki kulüp çeşitliliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence gayet güzel kulüp çeşitliliği.
Harika. Evet, ben seviyorum.
Ben de.
Ya belirli kulüpler var ama genel olarak aşırı bir çeşitlilik olduğunu düşünmüyorum. Konsept olarak daha aynı gidiyorlar.
Kulüp çeşitliliği Bence verimli kulüpler var.
Çok var.
Ama çok böyle boş olan kulüpler de var. Ama bence olumlu oluyor. Yani ben birçok kulübün etkinliklerine gidip de verim aldığımı biliyorum.
İyi etkinlikler yapıyorlar. Bazıları bana uymuyor sadece. Arkadaşlarımla gittiklerim var. Eğlenceli. Yani kulüpler iyi aslında. O katkı sağlıyor bayağı.
Sağlıyor.
Kulüplerimiz aktif bence. Özellikle ILSA açısından.
Ya
DRC güzel bir kulüp bence.
Bundan 5 yıl önce sanki bu kadar yoktu herhalde. Değil mi? Yani artık öğrenciler de biraz daha talepkar olduklarından dolayı daha fazlalar gibi geliyor.
Daha sosyal partiler daha çok olabilir ya.
Ve
Neden olmasın yani okulda mı? Hani finaller falan gelmeden.
bunun içine bir başkan seçmek lazım.
Evet, kesinlikle. Böyle bir daha böyle bir sosyal daha da olabiliriz yani bence ama.
Kesin.